otuz üç T M sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyor.
Hele bakın kim gelmiş. Metin Hoca gelmiş. Benim biraderim. İzleyicilerimizin çoğu bilir. Bugün neşeli bir gündeyiz. Çok mutluyuz. Öyle mi komutanım?
Normal, e, sorun yok.
He. Sağ olsun bize bir güzellik yaptı. Az önce yemek getirdi. Karnımızı bir güzel doyurdu komutanımla. Gülme lan, doğruyu söylüyorum.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Heh. Evet, bugün e, çok değişik bir video çekiyoruz arkadaşlar. Biraz formatımızın e, dışına çıktık. Mecburen çıktık çünkü neşeliyiz bugün. Bu neşemizle beraber bu videoyu pekiştirdik. Hatta part iki de çekebiliriz. Çünkü müzikal
Evet, bugün müzikli bir e, şölenimiz de olacak.
müzikal e, anlamda Metin Hoca'nın bilmediğiniz bir özelliği daha var. Çok güzel bağlama çalıyor benim biraderim. Öncelikle e, sorularla videoya başlıyoruz. Buradan bütün izleyenlerimize bu güzel videoyu izledikleri için teşekkür ediyorum. Sacramento Karargahı Alaaddin Sarı, sevgiler, saygılar.
Komutanım merhabalar.
Merhaba.
Komutanım bugün size yine sorular hazırladım.
Tamam.
Ama ben daha önceki e, soruları sormuştum. İle'yi, İce'yi, Cız'ı ben çalıştım, öğrendim. Söylediğiniz videoyu ben sonuna kadar izledim. İ V onu da anladım. E, fiş, manifesto, fatura, e, mafya, terör hepsini çözdük. Kennedy, Amerika, Başbakan, Ali Kennedy hepsini çözdük.
Hı hı.
Şimdi komutanım benim kurs merkezinde de öğrencilerim dedi ki hocam dedi şu soruları da sorsanıza dedi e, komutanımıza merak ediyoruz dediler. Ben de yazdım, kırmadım öğrencilerimi. Şimdi birinci sorumuz şu komutanım, Superman ve Batman kavga ederse kim kazanır?
Kavga olur. Başka bir şey olmaz. Kazanan olmaz da kavga olur.
Yani Superman ve Batman kavga ederse sonuçta kavga olmuş olur. Doğru mu?
Öyle tabii tabii.
Tamam, buraya yazıyorum. Kavga olur. Şimdi öğrencim birisi de şunu sormuş. Tüp bebek daha az mı yakar?
Tabii ki tüp kalır. <laughs> Tüp bebek daha az yakar.
Tüp bebek daha az yakar.
Tabii.
Tamam komutanım, bunu da not aldım.
Yani tüp fabrikalarına sevgilerimizi gönderiyoruz. Buradan tüp bebek az yakar.
Tüp bebek az yakar.
Tabii.
Tamam. Peki komutanım, yine öğrencim birisi sormuş, demiş ki komutanıma sor demiş. Meyve olsaydı hangi meyve olurdu? Yani meyve muz.
Muz.
Niye muz komutanım? Yani niye elma değil, armut? Muzu daha mı çok seviyorsunuz?
İplikleri var.
İplikleri var. Evet.
Rüansı var.
Reans. Evet, değişik.
Mayonez dediğimiz.
Reans, mayonez.
Ya odur.
Evet komutanım.
Adalesidir.
Adale.
Hı hı.
Bundan not aldım komutanım.
Dünyada tektir yani meyve üzerine.
Tektir.
Tabii adaleli olan.
Şimdi komutanım, madem muz dedik,
Hem de insanoğluna adale yapıyor.
adale yapıyor. Peki komutanım, e, muz dedik de burada öğrencinin birisi de bir daha soru sormuş. Demiş ki İnsanlar maymundan geldiyse neden hala maymunlar var?
Ama maymunun olup olmaması değil de e, dünya yaratıldığında niye maymunlar yoktu?
Dünya yaratıldığında maymun niye yoktu?
Hı? Hı?
Niye yok?
Dinozora inanılıyor.
Dinozor vardı.
Dünyaya sorduğun zaman diyor dinozor.
Dinozor vardı.
Ejderhalar.
Maymuna inanmıyor.
Evet, maymuna inanmıyoruz.
Ama maymundan geldiğine inanıyor.
Maymundan. Peki bu Darwin'in evrim teorisiyle ilgili bir e, sonucu değiştirmek ister misiniz? Darwin diyor ki evrim teorisine göre insanlar evrimleşmiş. Yani maymun bizim atamızmış.
Darwin dedikleri şahsiyet bin sekiz yüzlü bin yedi yüzlü yıllarda her neyse e, akrepli yelkovanı çalmaktan tutuklanıyor.
Evet. Evet.
Fransa'ya götürülüyor.
Evet.
Floransa, e, Lawrence fabrika e, fa, adliyelerine e, müracaat ediliyor, getiriliyor.
Floransa.
Bu da karın deşen e, Jack'tan bahsediliyor.
Karın deşen Jack.
Heh. Diyor, onu bulmanız gerekiyor.
Onu bulacağız.
Konu uzayıp gidiyor öyle.
Anladım komutanım.
Günümüze kadar.
Peki komutanım. Ünlü olmak isteseydiniz hangi ünlünün yerinde olmak isterdiniz? Gerçi siz zaten ünlüsünüz de.
Tarık Akan.
Tarık Akan.
Hı hı.
Çok güzel bir tercih. Tarık Akan Türk sinemasının değerli sanatçılarından birisidir.
Türk e, ilk öğretmen.
İlk öğretmen, sanatının ilk öğretmeni.
Tabii. Yazılım bakımıyla, ümre bakımıyla ismini laptop yazdığın zaman Ümre'de de laptop bulabiliyorsun Tarık Akan'ı şansa.
Laptop.
Tabii laptop dediğimiz.
Laptop yazıyorum buraya komutanım.
Hı? Bilgisayar, kompütür gibi.
Bunların hepsini öğrencilerime açıklayacağım geri kalan şeyde.
Tabii. Cihangir Göktaş'ı nasıl yazdın dünyanın neresinde olursan ol, direkt Amerika, United States of America President President olarak bulabiliyorsun. Ümre'de de, Genelkurmaylıkta, Cumhurbaşkanlığında, Başbakanlıkta, Kızılay'da, Yeşilay'da Tarık Akan da ilk Türk sanatçı.
İlk Türk sanatçılarından Tarık Akan.
Tabii.
Peki
Aktör.
komutanım şimdi bir...
Maaşını yani direkt e, aktör olarak alabiliyor.
Evet komutanım.
İmtihanları kazandıktan sonra.
Komutanım, Almanya'da yaşayanlar Almansa, Sakarya'da yaşayanlar Sakar mıdır? Diye bir soru sormuş öğrencimizin biri. Almanya'da yaşayanlar Almansa
Ben şimdi Alm o <laughs> Almanya'ya gittiğinde sakar olur. Burada sakar.
<laughs> Almanya'ya gidince.
Güzel.
Peki komutanım, bu sorunun cevabını siz söyleyeceksiniz.
Tekrar geri döner saçar olur. Daha artık ötesini ben karışmıyorum.
Komutanım, bu sorunun e, sonuç kısmını söylemeyeceğim, siz söyleyeceksiniz.
Hı.
Vampir ile kurt evlenirse çocukları ne olur?
Tamam.
Vampir ile kurt.
Kurt evlenirse çocukları ne olur?
Kurbağa olur.
Kurbağa. Biri demiş ki kumpir mi olur demiş. <laughs>
Baştan sona sorduğunda kumpir olur, doğru.
Evet, kumpir. O zaman vampirle kurt evlenirse
Tavayı ısıtmana bağlı. Yani tava, tavanın e, yağlanmasına bağlı.
sıcaklığına bağlı. Peki komutanım, zaman yolculuğu yapmak isteseydiniz hangi zamanda olmak isterdiniz?
Zaman yolculuğu yapmak isteseydi günümüzde olmak ister.
Hangi? Günümüzde. Neden komutanım? Günümüz çok mu iyi?
Zamanda yolculuk.
Eski. Evet. Peki geçmişe gitmek istemez misiniz? Veya geleceğe gitmek?
O, ge, o geçmişe gidiştir. O geliş değil, e, gidişine gidiştir yani.
Gidişine gidiş diye not alıyorum komutanım.
Tabii.
Gidişe gidiş.
Çünkü günümüze giden insan geleceğe yolculuk etti. O maksatlı olacak.
Evet komutanım. Buradan da Einstein'a selamlarımızı söylüyoruz.
Yine aynı yere yani. Anlatabiliyor muyum?
Evet. Peki komutanım, bir milyar katrilyon dolarınız olsaydı ne yapardınız?
Vallahi zor bir soru.
bir milyon katrilyon dolarınız olsaydı ne yapardınız?
Hiç çalışmazdım, evde oturur, yatar.
Yani yatıp uyurdum yani. Bir ev satın alırdım. <laughs> Adam gibi yatıp uyurdum.
<laughs> Burada bir ev değil, bir milyar ev de gelir.
Ha. Kendime bakardım. Vallahi para.
Peki komutanım, bir günlüğüne, hani olmaz ama tövbe haşa, öğrencinin bir soru hazırlamış. Bir günlüğüne tanrı olsaydınız değiştirmek isteyeceğiniz şey ne olurdu?
Değiştirmeyece, değiştirecek bir, bir şey istemezdim de her şeyi yerli yerine koyup kenara çekilirdim. Yine Allah'a bırakırdım yani.
Evet, her şey yerli yerinde bırak.
Yani o çalışmasın, biz çalışmış olalım. Ne var? Aynı şey.
Evet. Peki komutanım. Şimdi en sevdiğiniz türkü nedir komutanım? Oraya gelelim.
Oraya geçeceğiz. Benim e, izleyicimin bir sorusu var.
Evet.
Müsaadenizle böldüm ben Metin Hoca.
Tabii.
Diyor ki Edison ampulü buldu. Neden parasını biz buluyor, ödüyoruz? Elektriği icat etti Edison.
Tamam.
Neden parasını biz ödüyoruz? Neden bedava değil?
E, satın aldığımız için ödüyoruz. Yani satın almadan e, bir ürün ödenmez. Ödediğime göre satın almışım demek.
Tabii.
Onu da not al Metin Hoca.
Aldım. Edison ampulü buldu. Parayı biz neden ödüyoruz?
Tabii.
otuz üç rakamının anlamını soruyor bizim bir seyircimiz. otuz üç rakamı neye tekabüldür?
Mersin.
Mersin.
Türkiye Mersin.
Evet, o da anlaşıldı.
Şimdi geçen komutanımız, hatırlayan varsa yirmi üç sıfır on yedi dedi. Sayısal lotoyu takip ettim. yirmi üç çıktı. on yedi çıktı. Sayısal lotoda.
Evet.
Komutanım bu e, şifreyi o gün söylediniz ya en son videomuzda. yirmi üç bin on yedi dediniz. yirmi üç sıfır on yedi. Hatta ben size dedim ki yirmi üç ile on yedi toplarsak kaç yapar? kırk yapar dediniz.
Tamam.
Anlamı ne dediniz? Maşallah dediniz. Şimdi yirmi üç ile on yedi o gün sayısal lotoda ben takip ettim, düştü.
Tamam, doğru.
Oynadım ama diğerlerini bilemedim komutanım. Alttan bilmek lazımmış. Şifreyi niye sakladınız? Geri kalan dört şifreyi. O sorunun cevabını istiyorum.
<coughs> Şifreyi ben <coughs> saklamadım, öyle denk geldi.
Ama o gün yirmi üç ile on yedi sayısal lotoda düştü. Takip edebilir arkadaşlarımız. Ee, en son bizim videomuzun tarihinden sonraki kısımda.
Doğrudur. Komutanımızın tahminleri de doğrudur.
Evet. Peki komutanım. Haftaya değil öbür haftaya Fenerbahçe Galatasaray maçı var.
Tamam.
Şampiyonluk maçı. Gerçi Fenerbahçe yenecek Galatasaray.
Fenerbahçe alır.
Fenerbahçe son maçı alır diyorsunuz.
Alır Fenerbahçe alır.
Tamam. Çünkü geçen tahminleriniz de tutmuştu. Ben e, iyi para kazandım orada.
Ben on bin basacağım Fenerbahçe'ye.
Fener kazanır diyoruz. Final maçında.
Tabii tabii.
Tamam komutanım. Evet, benim sorularım bu kadar. Ee, Alaaddin Bey.
Metinciğim seni şöyle alayım, ben de buradan seyircilerimize bir merhaba diyeyim bu arada.
Evet. Evet.
Şöyle bir kameraya geçin.
Çünkü Galatasaray Avrupa yakasında, Fenerbahçe Anadolu yakasında. Yapamaz yani. üç üç katı performansa Galatasaray nereye çıkacak?
Arkadaşlar e, hepinize en derin sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bugün değişik bir format olsun diye Metin Hocam değişik sorularla geldi. Birazdan bunu müzikal programa bağlayacağız. E, çoğunuzun yakından bildiği gibi ben müzikle de uğraşan bir insanım. E, müzik benim vazgeçilmez bir yaşam enerjim. Enerjimi müzikten alıyorum. Komutanım nasıl, sahnede beğeniyor musun beni?
Sahnede iyisiniz Alaaddin Bey. Ben her zaman takdir ederim Alaaddin Bey.
Teşekkür ediyorum.
Baş.
Evet, ben yerimi alıyorum. Buradan herkese selamlar olsun diyorum. Ankara, Özcan abi sana da.
<laughs> Ankara hocam beni seviyor.
Evet. Geç şimdi bağlamanı al eline. Çıkalım gurbet eline. Metin hocamızın bilinmeyen bir yönü. Ee, bilme, bilmeyen arkadaşlar e, çok güzel de bağlama çalıyor. Tabii bizim aileden geliyor. On kardeşiz. On kardeşimizin de e, müziğe olan tutkusu fazladır. Hacı Baba'dan geliyor. Hacı Baba da severdi müziği. Evet Metin Hoca sizdeyiz. Komutanım eşlik edebilir.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, nidem nidem geceden. Şavkı vurur pencereden bacadan, dağlar Yolcu üşümüş perişanım ben. Uykusuz mu kaldın dünkü geceden? Dağlar kışımış, yolcu üşümüş perişanım ben.
Madem bende gönlün yoktu neden kandırdın dağlar marali, açma yaramı, perişanım ben. Uykusuz mu kaldın ilk akşam? Dağlar
Dağlar üşümüş, yolcu üşümüş. Perişan.
perişanım ben.
Evet komutanım, sevdiğiniz bir parça varsa.
La, la hepsini severim.
Hepsini seviyor.
Hani benim gençliğim nerede? Bilyelerim topacı, kiraz ağacında yırtılan gömleğim, çaldılar çocukluğumu habersiz. Penceresiz
Penceresiz kaldım annem,
penceresiz kaldım annem, uçurtmam tellere takıldı.
uçurtmam tellere takıldı. Hani benim
Hani benim gençliğim nerede?
Komutanımın sesi de güzelmiş.
Ne varsa bu genzi yakan,
Ekmek gibi gibi.
ne varsa güzellikten yana, bölmüştüm, bölüşmüştüm. Duvarlar konuşmuyor annem, duvarlar konuşmuyor annem. Açık kalmıyor hiçbir kapı.
Hiçbir kapı.
Hani benim gençliğim nerede?
Benim gençliğim anne.
Evet.
Ateş var mı?
Üflediler söndü karanlıkta gönlüm.
Bak içime gör beni, tut elimden yak beni. İstemezsen bu aşkı, iyi düşün yaz beni.
Bak içine gör beni,
Yak beni, istemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
İstemezsen bu aşkı, otur baştan yaz beni.
Döndüm daldan kopan kuru yaprağa.
Leylim ley.
Seher yeli dağıt beni, vur beni. Götür tozlarını buradan uzağa.
Ay bir yandan, sen bir yanından sar beni. Leylim ley, leylim ley, leylim ley, leylim ley.
Leylim ley, leylim ley.
Evet Metin Hoca, teşekkür ediyoruz. Evet değerli arkadaşlar, e, videomuzu izlediğiniz için öncelikle hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Komutanım, kapanış için sendeyiz.
otuz üç T M sıfır bir Birleşmiş Milletler Cihangir Göktaş Kennedy buradan herkese sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyor.
Burası Mersin Hacı Baba Merkez.
Burası Türkiye Mersin Hacı Baba Merkez.
Rahat olsun herkes.
Tabii. Sevgiler, saygılar.
Sevgiler, saygılar. Evet Metin Hoca.
Evet, burası otuz üç T B M M merkez. Rahat olsun herkes.
Herkes.
Ee, arkadaşlar e, bağlamada çok profesyonel değilim. Kulak, <coughs> kulaktan çaldığım için e, ufak bir e, etkilimiz olsun istedik. Tabii Alaaddin abim gibi üstadın yanında şarkı söylemek de bizim haddimize değil.
Biraz terledin, farkındayım.
Evet, çünkü ister istemez bir profesyonelin karşısında e, türkü söylemek e, herkesin harcı değil. Buradan Alaaddin abiye de saygılarımı, sevgilerimi büyük üstad olaraktan söylüyorum.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. Dostça kalın, alasmaladık. Ama komutanımın kanalında kalın. Dostça kalın. Bütün dostlara selamlar, sevgiler, saygılar.